Merhaba arkadaşlar, Sümeyye Sultan Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok değişik ve çok lezzetli güzel bir turşu tarifim olacak. Hem şimdi tüketebilirsiniz hem de kışa rahatlıkla saklayabilirsiniz. Bunun için 1 kilogram domatesimiz, 1 kilogram da salatalığımız olacak. Domateslerim de yeni bahçeden geldi, salatalıklarım da. Turşu yapacağınız zaman mutlaka kullanacağınız malzemelerin çok taze olmasına özen gösterin arkadaşlar. Domateslerimizin uç kısımlarını alıp kabuklarını soymayacağım. Bütün vitamin ve lezzet kabuğunda arkadaşlar. Rondomdan geçireceğim. Domateslerimin hepsini doğruyorum ve rondodan geçireceğim. Dilerseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Hazır olan domatesimi genişçe bir tencereye alacağım. Tencereme boşaltıyorum ve ocağa alacağım. Altını açıyoruz. Domateslerimiz kaynamaya başlasın. Biz de salatalıklarımızı doğrayacağız. Yarım santim kalınlığında halka halka dilimlemeniz yeterli. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bütün salatalıklarımı da bu şekilde doğrayıp hazır hale getiriyorum. Salatalıklarım hazır. Kenara alacağım ve iç biber ilave edeceğiz arkadaşlar. Biberlerimizi de rondodan geçireceğiz. Benim biberlerim biraz ufaktı. 2 tane kapya biber doğradım. Siz biberleriniz orta boysa bir kapya biber yeterli olacak. 5 tane köy biberi, 3 tane acı biber, kıl acı biber arkadaşlar. 2 tane de kapya biber doğradım. Tekrar rondomdan geçirdim ve kaynamakta olan domateslerimin içine ilave ediyorum. İlave ettikten sonra 5 dakika daha kaynatalım.
5 dakika kaynattık arkadaşlar. Şimdi içine artık malzemelerimizi ilave edeceğiz. 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şeker çok ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar bu turşuya. 1 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu tepeleme olacak. 1 çay bardağı zeytinyağı kullandım. Dilerseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı da sirke kullandım. İçine ilave ettim. Karıştırıp 1-5 dakika daha kaynatıyoruz. Mutlaka kaya tuzu kullanın. Kaya tuzu turşunuzun çabuk bozulmasını engelliyor arkadaşlar. Uzun ömürlü olmasını sağlıyor. 5 dakikanın ardından doğramış olduğumuz bütün salatalıklarımızı domatesin içine ilave edeceğiz. Buraya kadar seyrettiyseniz değerli kalplerinizi yoruma bırakmayı ihmal etmeyin. Şöyle 1-2 karıştırdıktan sonra üzerine bir baş doğranmış sarımsak ilave edeceğiz arkadaşlar. Sarımsaksız turşu kesinlikle olmaz. Sevmiyorsanız en azından bir diş bile içine bırakmanız olacak. Ben bir baş doğradım ve içine ilave ettim. Salatalıklarımızın rengi dönene kadar kaynatıyoruz. Bakın şu an dönmüş vaziyette salatalıklarımızın rengi. Bu bizim için yeterli olacak. Sıcak sıcak kavanozumuza dolduracağız ve ters çevirip vakumlayacağız arkadaşlar. Bu yöntem kış için. Şimdi tüketmek istiyorsanız bu şekilde soğutun, kavanoza doldurun ve mutlaka buzdolabında muhafaza edin. Dolapta olmazsa dışarıda bozulur arkadaşlar. Kavanozlarınızı açtıktan sonra bir hafta içinde rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bir hafta bu şekilde dolapta tüketme ömrü var. Şu rengin güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Salatalığın tadı bir başka güzel oldu. Domateslerimizin rengi şu an hepsi yerli olduğu için rengi, kokusu çok çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu ve bunun gibi birçok turşu tarifi için de kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Turşular da çok iddialıyım. Çok çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Umarım sizler için de keyifli bir seyir olmuştur. Mutfağınızdan bereket, ağzınızdan tat, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Kış hazırlıkları mutfağımızda devam edecek. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.